Değerli tespih sevdalısı dostlarım, hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyi ve afiyettesinizdir. Şimdi dostlar, birkaç hafta önce duyurusunu yapmış olduğumuz Göz Hakkı adı altında siz değerli dostlarımıza hediye edeceğimiz dört adet tesbihin bu hafta kazananlarını belirleme videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Dostlar inanın kazananları ben sizden daha çok merak ediyorum. Çünkü dostlar bu tesbihler az buz değil, hemen hemen dört beş senedir bende olan tesbihler ve yeni sahiplerinin bu tesbihlere benden daha iyi davranacağına, benden daha iyi bakacağına olan inancım sonsuzdur değerli e, dostlarım. Şimdi şöyle bir durum var. E, bu videonun kazananı olacağı gibi e, hani kazanmayan dostlarım da olacak. E, dostlar inanın şansınız devam ediyor. Çünkü bundan sonra böyle e, bazı videolarımızı hani böyle tabiri caizse e, çam sakızı, çoban armağanı hediyeler yerleştireceğim. Ama bunu çekiliş videosu adı altında yapmayacağım da hani e, videonun bir kısmında işte e, dostlar bu da benim size göz hakkım e, diyerekten böyle ufak tefek e, hediyeler göndermeye devam edeceğim değerli dostlar. Hadi sizleri daha fazla bekletmeden şöyle şu şeyleri e, böyle tabiri caizse anam babam usulüyle böyle e, kazananlarımızı belirleyelim. dört tane asil, dört tane de e, yedek kazananımız olacak değerli dostlarım. Şöyle e, sağa sola şey yapmasın, geçmesin, hak geçmesin kimseye değerli dostlar. Şöyle bir, iki, üç, dört tane dostlar e, kazananımız şöyle hemen şuraya ayıralım. dört tane de e, yedek belirleyelim. bir olsun, e, iki olsun değerli dostlar. E, şöyle üç, bir de dört olsun değerli dostlar. Şöyle şuraya da onları ayıralım ve hemen isimlerini açıklayalım değerli dostlarım. Şimdi kazananlardan birincisini hemen açıklıyorum. Cumhur Alaşık. Cumhur Alaşık kardeşim elinde değerlensin, hayırlara vesile olsun. Cumhur Alaşık. iki numaralı asıl talihli Kayhan Orak. Kardeşim elinde değerlensin, hayırlara vesile olsun yeni tesbihin. üç numaralıyı hemen söylüyorum. Eray Boduk. Dostlar Eray Boduk kardeşime hemen şöyle ayırdık. dört numaralı Kerem Yüksel. Kerem Yüksel kardeşim. Ee, hayırlı uğurlu olsun güzel insan. Elinde altın olsun. Hemen dostlar şeyleri söylüyorum. Ee, yedek kazananları.
Ercan Bacanlı. Ercan Bacanlı birinci yedek talihli kazanan diyelim. iki numara Ömer Ali Acun. iki numara yedek. Üçüncüyü söylüyorum değerli dostlar. Muhammed Kocabıyık. Muhammed Kocabıyık kardeşim. üç numara. dört numarada dostlar Kubilay. Hani e, YouTube'daki ismi Kubilay'mış kardeşimin. Eskaza bu dört asil kazanandan, yani Cumhur Alaşık, Kayhan Orak, e, Eray Boduk ve Kerem Yüksel kardeşlerimden herhangi birisi bana Anıl Turan Instagram hesabından ulaşmazsa e, bir numarada Ercan Bacanlı, iki numarada Ömer Ali Acun, üç numarada Muhammed Kocabıyık, dört numarada da Kubilay kardeşim. Ee, bana ulaşırlarsa ulaşmayan dostumun yerine e, tesbihi ben ona göndereceğim değerli dostlar. Ee, kazanan kardeşlerime hayırlı uğurlu olsun, ellerinde altın olsun diyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Umarım iyi günlerde, iyi zamanlarda meşk ederler. Dostlar, e, hepinize saygılarımı sunuyorum. Esenliklerle kalınız efendim.